Hanımlar beyler, Okan Aslan'la Gün Ortası radyo programı devam ediyor ve Tüketici Masası bölümü her çarşamba gerçekleştiriyoruz. TÜKONFED'le beraber, Tüketici Konfederasyonu ile beraber gerçekleştiriyoruz ve bu haftada kıymetli bir konuğumuz var. Avukat Baki Öztürk, Tüketici Konfederasyonu Hukuk Komisyonu üyesi. Değerli avukatım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Okan Bey. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Param Yok şarkısıyla karşıladık sizi. Ülke olarak aslında böyle bir durumumuz olmasa da hepimizin maşallah bol bol yiyebileceğimiz, tüketebileceğimiz paramız var çok şükür. Sizde durum nasıl bilmiyorum ama.
Aslında güzel bir seçim olmuş. Yani vatandaşlarımız da konuyla alakalı da tüm mesajları almıştır. Belki bizim anlatmamıza gerek kalmadan şarkıyla her şey güzelce anlatılmış.
Simge'ye teşekkür ediyorum bu şarkıları seçiminden dolayı. Genelde böyle TÜKONFED, Tüketici Masası bölümüne o haftaya uygun şarkılar bulmaya çalışıyor. Düşündü düşündü, ne olabilir? Param yok. Buradan yürüyelim dedi. Hoş geldiniz. Şimdi bugün Ramazan fırsatçılığı konusunu bir başka, ya önümüzdeki haftaya bırakmak istiyoruz. Sevgili İbrahim Güllü'ye selamlar, sevgiler göndereyim. Çok önemli bir konu çünkü o. Ama onun dışında bugün diğer önemli konu başlıklarını birlikte konuşacağız. Biz de bugün haberi buradan yürüyeceğiz. Şimdi değerli avukatım, karşılaştırmalı market fiyatları diye bir web sayfası geldi karşımıza. Dinleyicilerimizin herhalde birçoğu bundan, ya vatandaşların, ülkemizdeki insanların birçoğu bundan bence haberdar değil. Ama önemli. Bu noktada dinleyicilerimizin özellikle buraya kulak vermelerini rica edeceğim ben. Çünkü sizin yapacağınız açıklama, anlatacaklarınızla hizmete giren bu sistem, yani karşılaştırmalı market fiyatlarını görebileceğimiz web sitesi, web uygulama mı bilmiyorum. Sizden duyacağız. Nedir bu? Amacı neydi? Bir dinleyelim isterseniz, buradan başlayalım.
Tabii öncelikle sitenin adını verelim direkt. Marketfiyati.org.tr, yani direkt Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'nın TÜBİTAK'la ortak çalışma sonucu 7 zincir marketin, bunların içerisinde tarım kredi kooperatifleri de var devlete ait.
Hı hı.
Onun dışında da 6 tane büyük zincir marketin, ki bunların isimlerini vermemize gerek yok ama tüm vatandaşlarımız, dinleyicilerimiz zaten anlayacaklardır.
Evet.
Sektörün, piyasanın hem fiyat noktasında hem de satışlar noktasında genel olarak hakim olan tüm bu marketlerin fiyatlarını artık bu marketfiyati.org.tr üzerinden vatandaşlarımız karşılaştırmalı olarak her gün güncellenen verilerle, her gün güncellenen fiyatlarla aslında görmüş olacaklar.
Böyle bir yenilikten bahsediyoruz. Aslında bu yeniliği 2022 yılının sonunda bir yönetmelikle düzenlemeyle beraber 200'ün üzerinde şubesi olan tüm zincir marketleri getirilen bir zorunluluktu. Yani bu verileri Ticaret Bakanlığı'yla paylaşması gerekiyordu.
Hı hı.
Uygulama olarak da 2025'in başında böyle bir uygulamayla karşılaştık. Önceden market market gezip evet fiyatlara bakma noktasında bazen hobi olarak yapan vatandaşlarımız da var ancak şöyle bir durumla çok karşılaşıyoruz Okan Bey. Şarkıyla da uyumlu, param yok noktasıyla da uyumlu.
Ya.
Evet, şöyle artık tüketicide fiyat noktasında bir algı kalmadı. Yani tamamen yerle bir edildi birkaç sene içerisinde. Yani şöyle söyleyeyim size, önceden belki bundan 3-4 sene öncesinde herhangi bir ürün noktasında fiyatı noktasında belli başlı fikirlerimiz olabilirdi ya da tahminimiz olabilirdi. Ancak artık herhangi bir üründe fiyat tahmininde bulunmak bile imkansız hale geldi. Çünkü fiyatlar o kadar çok güncelleniyor, sürekli zamlar geliyor derken tüketicide de artık gittiğinde herhangi bir fiyatı söylese satıcı burada vatandaş onu ödemek zorunda kalacak. Yani 5 liralık bir ürünü bile 50 lira söyleseler vatandaş hiç itiraz etmeden ödeyecek hale geldi. Çünkü herhangi bir fiyat algısı kalmadı maalesef. Burada da aslında getirilen bu uygulama biraz daha vatandaşın market market gezmeden en azından site üzerinden, şu an daha uygulamaya dönüştürülmedi.
Hı hı.
İnternet sitesi üzerinden net bir şekilde fiyatları, hangisi ucuz, işte meyve sebzeden tutun tüm ürünlere kadar bunların hepsini net bir şekilde o marketler arasındaki fiyatları günlük olarak karşılaştırıp ona göre alışverişini yapma imkanı sağlayacak.
Çok güzel bir uygulama olmuş bu. Yani hani ben şu anda mesela karşımda web sitesi açık. marketfiyati.org.tr'ye değerli dinleyiciler sizler girebilirsiniz. Telefondan, bilgisayardan, tabletten fark etmiyor. Hatta markayı bile yazdığınızda, yani ben şu marka peynir arıyorum dediğinizde karşınıza hemen sıralamayı çıkartıyor. Hangi markette o peynirin fiyatı ne kadar, kilogramını, yani ürünün gramajını da seçebiliyorsunuz aynı anda. Dolayısıyla şu markette şu kadar, bu markette bu kadar diye yani gitmeden evvel, alışverişe gitmeden evvel, o bu arada az önce Baki Bey belirtti. İnsanların çoğunlukla tercih ettiği marketlerin fiyatları var zaten burada. Güzel bir uygulama olmuş. Her gün bu güncelleniyor değil mi Baki Bey? Yani marketler fiyat değişikliğini mutlaka bildirmek zorundalar anladığım kadarıyla, öyle mi?
Tabii ki bu her gün güncelleniyor. Her gün de bildirmek zorundalar. TÜBİTAK da bu sistemle beraber aslında tüm verileri tekrar güncel haliyle vatandaşların hizmetine sunuyor. Buradaki verilerin hepsi günlük olarak güncelleniyor Okan Bey. Yani o noktada bir farklı bir durumla karşılaşma durumu olursa aslında vatandaşların haklarından da bahsedeceğiz. Biz hep şeyleri söylerdik. Markette bir alışveriş yaparken kasayla işte reyondaki fiyat arasında bir fark gördüğünüzde burada hangi fiyat uygulanır sorusuyla karşılaşıyoruz. Burada tabii ki tüketicinin lehine olan fiyat uygulanır. Mesela siz kasaya gittiniz, orada ürünün fiyatı 80 lira ancak reyonda 100 liraydı. Size 80 lira uygulanır. Bunun tam tersi durumda da uygulanır. Aynı şekilde burada bu sefer marketfiyati.org.tr üzerindeki fiyatta da eğer markete gittiğinizde, çünkü biz bununla denemesini de yaptık açıkçası, karşılaştığımız bir durumda oldu.
Hı hı.
Ne kadar güncelliyor olsalar da site yeni olduğu için bazı verileri göndermede eksiklikler olabilir.
Hı hı.
Burada tüketicinin lehine uygulanacak. Eğer sitede yayınlanan fiyat daha uygunsa vatandaş bunu belirterek yine kendisi için indirimli fiyat hangisi ise, uygun fiyat hangisi ise ondan yararlanabilecek Okan Bey.
Aa, çok güzel. Harika. Yani siz markete gittiğinizde mesela şu anda karşımda bir beyaz peynir açtım ben. 239 TL diyor beyaz peynire. Yaklaşık ne kadar? Herhalde 500 ya da 600 gram göremiyorum. Markete gittiğinizde bunu 250 TL olarak orada görürseniz Baki Bey diyor ki hayır, market fiyatı org'da bu fiyat şudur. Hatta çıkıp çıkartıp gösterdiğinizde buradaki fiyattan alabiliyorsunuz. Burada şu önemli değil mi? Hani buradan birazdan çıkarız. Şimdi bazı marketlerde ben biliyorum iki markette iki ürün, iki farklı market. Bir ürün bir markette 150 lira, bir markette 210 lira. Her şeyiyle aynı, hiçbir değişiklik yok. Yani gramajı aynı, marka aynı, aynı ürün, değişen hiçbir şey yok ama arada 60 TL gibi bir fiyat farkı var. Marketlerde bunu görebiliyorduk. Bu uygulama marketfiyati.org uygulaması bunu ortadan kaldıracak mı? Ne dersiniz? Çünkü aynı markada, aynı gramaj, aynı ürünlerde fiyat farklılığı olursa bu o marketler için sıkıntı olmaz mı? Yüksek satan market için ne diyorsunuz?
Tabii ki kesinlikle sıkıntı olacaktır. Şöyle, zaten burada en önemli unsur marketler arasında da rekabetin sağlanması ve vatandaşı, tüketiciyi kendilerine çekmek.
Hı hı.
Market fiyatı org sitesi de aslında şunu getirmiş olacak. Dediğiniz gibi aynı ürün bir mağazada 70 liraya satılıyor, diğer mağazada 130 liraya satılıyor. Böyle bir durumla karşılaşıldığında da bunu market fiyatı üzerinden gören vatandaşlarımız da daha uygunu tercih edecekler. Aynı zamanda rekabet etmek için de diğer marketlerin de bu noktada birbirleriyle yarışa girmek zorunda, daha uyguna vermek zorunda kalacakları durum olacaktır tabii ki.
Evet.
Burada aslında En büyük problemimiz şu Okan Bey, bizim zaten karşılaştığımız problem fahiş fiyatlar noktası.
Buyurun, buyurun, devam edin.
Yani dediğiniz gibi bir ürün bir yerde 80 liraya satılıyor, diğer yerde bakıyorsunuz 240 liraya, yani 3 katı fiyatına satılıyor. Bunu biz diş macunlarında gördük, birçok temizlik ürünlerinde gördük. Sadece onlarda değil, meyve sebzelerde de karşılaşıyoruz. Bu kadar fahiş fiyatın uygulandığı, bazı yerlerde bu kadar uyguna satılırken diğer yerlerde bu kadar yüksek satılma durumlarıyla karşılaştığımızda aslında burada fahiş fiyatlarla karşılaşmış oluyoruz. Burada da vatandaşlarımızın yapması gereken bazı önemli işlemler var.
Hı.
Bunları yerine getirirlerse, çünkü burada hem Ticaret Bakanlığı'nın yapmış olduğu denetimler tabii ki oluyor ve bununla alakalı da sürekli aslında bu fahiş fiyat uygulayan marketlere yönelik, satıcılara yönelik birçok idari para cezası kesiliyor. Ancak bunun karşılaştığımız en büyük problemlerden birisi denetimler maalesef bazen yetersiz kalabiliyor.
Evet.
Biz şunu söylüyoruz vatandaşlarımıza, en büyük denetmenlerden birisi de sizsiniz. Peki biz denetim noktasında karşılaştığımız, tabii ne yapacağız?
Ne yapacağız?
Alo 175 var Okan Bey. Yani biz bunu hep söylüyoruz.
175.
Evet. Alo 175 tüketici danışma hattı. 7/24 hizmet veriyor. Buraya şikayetlerini vatandaşlarımız direkt arayarak iletebilirler. Ya da karşılaştıkları bir bunu market fiyatı sitesi üzerinde bir fiyat farklılıklarında fahiş fiyat görürlerse bunun ekran görüntüsünü alsınlar. Ya da bunu markette karşılaştıkları bir durum olursa da yine bunun fotoğrafını çekerek E-Devlet bilgileriyle beraber Ticaret Bakanlığı'nın Haksız Fiyat Denetleme Kurulu var. Buraya E-Devlet'e giriyorsunuz, haksız fiyat artışı yazın. Zaten arama kutucuğuna burada size yönlendirici şekilde çıkıyor linki. Bunun üzerinden direkt başvuruyu yaparak bu haksız fiyat uygulayan, fahiş fiyat uygulayan mağazaları, satıcıları şikayet edin ki sizler de aslında dediğimiz gibi denetmenler olarak görevlerinizi yerine getirmiş olursunuz. Bilinçli bir vatandaş, bilinçli bir tüketici olarak hareket etmiş olursunuz. Bu noktada da bu tarz artık vatandaşların üzerinden geçinmeye çalışan, çünkü ülkede sürekli taşın altına elini sokması gereken bizler oluyoruz, vatandaşlar oluyor, tüketiciler oluyor.
Evet. Evet.
Sizin üzerinden geçinmeye çalışan bu fırsatçılara da en azından gerekli denetimlerin yapılmasını sağlayabiliriz.
Evet, yani bizler bu durumu hafife almayalım lütfen. Yani benim yapacağım başvurudan, şikayetten ne olur, dikkate alınmaz falan gibi bir düşünceye girmeyelim değerli dinleyiciler. Baki Öztürk avukatımız diyor ki hayır, yani gördüğünüz herhangi yanlış bir durum varsa bununla ilgili başvurabileceğiniz yerler var. Evrak, yani görüntü göndermek isterseniz onu da gönderebilirsiniz. Farklı farklı yerler var, mutlaka o şikayeti. İnsanlar bu şikayetleri yaparlarsa birileri de kendine çeki düzen vermek zorunda kalır.
Peki şimdi gel gelelim o zaman bu ifşa, kapatma, hapis, ambalaj üzerine tavsiye edilen işte satış fiyat uygulaması, hal yasası, bunlardan sırayla gidelim isterseniz, ne dersiniz? Vaktimiz de daralıyor çünkü.
Tabii ki. Biz diyoruz ki evet, cezalar idari para cezası olarak kesiliyor. Bundan yana bir problem yok. Ancak şöyle söyleyeyim size Okan Bey, bu zincir marketler için devede kulak kalıyor. Yani zaten ertesi gün tekrar belli bir oranda anlaşarak yine zam yapıyorlar. Bu kesilen para cezasını vatandaşın üzerinden tekrar çıkartıyorlar. Bizler diyoruz ki bakanlık da bu noktada gerekli düzenlemeler yapılsın. Bununla alakalı yönetmelikler, kanun maddeleri çıkartılsın. Artık ifşa yöntemine gidilsin. Bu nedir? Fahiş fiyat uygulayan hangi marketse, hangi zincir market, hangi şubede uyguluyorsa burada bakanlığın kesmiş olduğu idari para cezası olabilir. Ve bununla alakalı o hem internet sitesi üzerinden yayınlansın, aynı zamanda bu şubelerin giriş kapısı üzerine net bir şekilde, görünür şekilde asılsın ki vatandaş burada kendisi üzerinden geçinmeye çalışan fırsatçıları net bir şekilde görsün ve dilediği gibi boykot hakkını kullanabilsin. Bu en önemli yönlerden birisi olacaktır. İfşa edilmelerinin gerekliliğini biz net bir şekilde söylüyoruz.
Hı hı.
Çünkü vatandaş kendisinden bu şekilde kendi üzerinden geçinmeye çalışan fırsatçıları gördüğü zaman bunları tercih etmeyerek en büyük cezayı verecektir. Bir diğer nokta, evet idari para cezası diyoruz ama birkaç tekrardan sonra, yani çünkü devede kulak kalan cezalar var.
Göze alıyorlar da aynı zamanda.
Bunu devam ettiriyorlar.
Bunu da göze alıyorlar aynı zamanda. Ne olacak, o cezayı öderiz diyorlar. Diğer tarafta biz daha çok daha fazlasını alıyoruz zaten diyorlar. Buyurun devam edin lütfen.
Kesinlikle bunu birkaç defa tekrar ettiği takdirde de bu sefer şubelerde geçici veya kalıcı olarak kapatma yapılması gerekiyor. Neden? Çünkü artık bunu alışkanlık haline getirmiş ve sizin kesmiş olduğunuz cezalara bir yerden sonra umursamaz hale geliyor. Bu tarz durumlarda da net bir şekilde kapatma cezasının uygulanması gerekiyor. Bir diğer nokta, Türk Ceza Kanunu'nda aslında 237. madde var. Fiyatları etkileme suçu.
Hı hı.
Burada net bir şekilde fahiş fiyat uygulayanlar, kendi arasında rekabeti belirleyen tüm işletmeler ve sahiplerine, sorumlularına yönelik uygulanan hapis cezası, bunun net bir şekilde vatandaşlarımız da şikayetlerini yapabilir tabii ki ama 1 yıldan 3 yıla kadar hapis cezası ve adli para cezası. Yani bunun halk tabirinde söylememiz gerekirse yatar olmayan bir ceza. Burada yapılması gereken düzenleme, burada da bu hapis cezalarında gerekli artırımların yapılması Ve net bir şekilde hapis cezalarının yatarı olacak şekilde uygulanması, infaz edilmesi gerekiyor.
Evet.
Bu da çok önemli olacaktır ki en azından sorumlular artık adımlarını atarken, yani sonuçta çıkan mahkeme kararını da bu sefer parayla ödeme noktasına gidiyorlar. Bu cirolarında zaten hiçbir şey demek değil. Yani denizde damlayan bunları çok rahat bir şekilde ödeyebiliyorlar. Bu hapis cezalarının da net bir şekilde düzenlenmesi gerekiyor. Ki zaten yine stokçulukla alakalı ceza da yine 6 aydan 2 yıla kadar düzenlenmiş durumda.
Hı hı.
Buradaki hapis cezalarının da artırılması gerekiyor ki bu tarz işlemleri yapan fırsatçılar bence biraz daha cezalarını net bir şekilde çeksinler. Vatandaş
Caydırıcı olması gerçekten çok önemli. İvedilikle yapılması gereken şeylerden bir tanesi bu. Şimdi değerli avukatım, ben mesela bazı markasını vermeyeyim, işte çekirdek alacağız, çerez alacağız, üzerinde şeyi görüyoruz, rakamı görüyoruz. Ambalajın üzerinde satın alacağımız, yani ne para ödeyeceğimizi görüyoruz. Kuru yemişçiye de gitsek, markete de gitsek, bakkala da gitsek, nereye gidersek gitsek değişmediğini görüyoruz. Şimdi ambalaj üzerine tavsiye edilen satış fiyatı. Ne diyorsunuz bununla ilgili olarak?
bunun da aslında iyice yaygınlaşması ve kural olarak zorunlu hale gelmesi gerekiyor Okan Bey. Neden? Çünkü dediğimiz gibi artık vatandaşta fiyat algısı kalmamış durumda.
Hı hı.
Ancak burada tavsiye edilen satış fiyatı bu temel gıda ürünlerinde yine aynı şekilde ev ihtiyaçlarında, yani temel ihtiyaçlarda net bir şekilde ambalajlar üzerine belirtilirse vatandaş en azından bir fiyatla karşılaştığında burada yazan fiyatla marketin uyguladığı fiyat arasındaki farkı görebilecek. Market de zaten ambalajın üzerinde yazan fiyatın daha üzerine uygulama noktasında sıkıntıya düşecek ve vatandaşa haksız bir şekilde fahiş fiyat uygulayamayacak. Burada dediğimiz gibi bu tarz bir düzenlemenin yaygınlaşması gerekiyor ki tüm temel ihtiyaç ürünlerinde, ambalajlı ürünlerin hepsinde tavsiye edilen satış fiyatı ambalajın üzerinde net bir şekilde yer almalı ki en azından hem marketler, satıcılar fahiş fiyat uygulayamasın. Vatandaş da eğer bir fahiş fiyatla karşılaşırsa bunu net bir şekilde kıyaslayabilsin, gerekli işlemleri yapabilsin ya da almama yoluna gidebilsin. Yani onu tercih etmesin. Çünkü dediğimiz gibi artık fiyat algısı kalmadı. Herhangi bir fiyatı söyledikleri takdirde vatandaş kabul edebilecek duruma geldi. Çünkü bilmiyor artık yani ne kadar artıyor. Bakıyorsunuz sevgililer gün diyorlar, o zaman zam yapıyorlar.
Hı hı.
Yılbaşı diyorlar, zam yapıyorlar. Ramazan gelecek, Ramazan'da zam yapıyorlar. Yani bitmeyen bir zam dönemindeyiz. Bakıyorsunuz masraflar noktasında bu kadar artış var mı? Alakası yok.
Tamam, sürekli masrafları bu satıcıların da artıyor olabilir. Ancak yapmış oldukları zamlar kadar kesinlikle artmıyor. Vatandaşın bu noktada en azından yararına olabilecek şekilde düzenlemelerin gelmesi gerekiyor. Bu ambalaj üzerinde tavsiye edilen satış fiyatının yer alması da en önemli yeniliklerden, en önemli vatandaşı koruyucu tedbirlerden birisi olacak.
Burada tabii ben bu uygulamayı çok önemli buluyorum ama bunun herhalde bir mecburiyeti yok şu anda, değil mi? Yani böyle bir yasada böyle bir şey yok. Aslında olsa ne güzel olur. Yasa çıkarıcılar dese ki üretici firmalar bir ürünü ürettiklerinde belki bunları kategorize edebilirler. Yani diyebilirler ki mutfak ürünleri, işte bulaşık deterjanı, çamaşır suyu, çamaşır deterjanı, bunların üzerine üretici firma kilosuna göre 3 kilo, 5 kilo, 10 kilo her birinin fiyatını değişik şekilde yazacak. Üretici bunu satacak olan markete verdiğinde, firmaya verdiğinde de zaten arada market de kendi karını zaten ona göre daha düşük alacağı için hiçbir market, hiçbir satıcı da birbirinden daha yüksek ücrete de satamamış olacak. Kafasına göre, az önce siz dediniz zaten, çok önemli. Kafasına göre de rakam belirleyememiş olacak, değil mi? Bu aslında uygulamaya girse ne kadar güzel olur. Şu anda böyle bir yasada böyle bir şey yok herhalde, değil mi? Bildiğimiz kadarıyla.
Şu an yok. Yani olanlarda da çok belli başlı ürünler, dediğiniz gibi bunun çok yaygınlaşması gerekiyor. Yani tüm deterjan ürünlerinden tutun, işte peynir, zeytin, bunların hepsinin üzerinde, ambalajlı ürünlerin hepsinde tuvalet kağıdı sayabilirsiniz, deterjanları sayabilirsiniz.
Evet.
Bunların temel ihtiyaçlarının hepsinin üzerinde, ambalajlı ürünlerin hepsinin üzerinde bu yer almalı açıkçası.
Evet.
Bir diğer noktayı da ben önemli bahsetmek istiyorum Okan Bey.
Buyurun.
Hal yasası yıllardır aslında konuşuluyor. Bir türlü bunun maalesef çıktığını göremedik. Bir an önce çıkması ne yönden önemli? Çünkü üretici özellikle tarlada bakıyorsunuz bir limon fiyatları diyorsunuz şu an belki de 1,5-2 lira tarlada.
Evet.
Ancak market fiyatına bakıyorsunuz, bunun 10 katı 20 katı fiyatları var. Şimdi bu aradaki fiyatta siz çiftçiye, üreticiye soruyorsunuz bu fiyatlar niye bu kadar arttı? Onlar da zaten karlarının üzerinde bir şey satmıyorlar yani. Ancak arada bu haller de o kadar fazla amiyane tabirle katakulli dönüyor ki. Neden?
Evet, evet.
Çünkü taşıyıcı firma kendi firması, alıcı firma kendi firması halde. Bunu orada kiralayan yine satışa sunan kendi fason firmalarıyla birlikte aslında fiyatı kendi kılıflarına uydurmuşlar. Yani yasal kılıfa uydurmuşlar. Ancak fiyatı orada 3 lira koyuyor, burada 5 lira koyuyor. Bir bakıyorsunuz tüketici alırken, vatandaş alırken 2 liralık tarlada olan ürün şu an sizin sofranıza 40 liraya geliyor.
Market de karını koyuyor. Burada hal yasasındaki düzenlemeyle beraber aslında hallerde bulunan üçte birlik alanda üretici bizzat kendisi bulunabilecek. Yani aradaki tamamen komisyoncuları birçok şeyi devre dışı bırakacak. Üçte birlik kısımda üretici ya da çiftçi bizzat bulunursa zaten fiyatlar noktasında da vatandaş çok daha uygun fiyatlara kavuşmuş olabilecek buradaki doğrudan satışlar noktasıyla.
Evet. Evet.
Bunun da bir an önce çıkması gerekiyor.
Çok teşekkür ediyorum katıldığınız için. Avukat Baki Öztürk, Tüketici Konfederasyonu Hukuk Komisyonu üyesi. Önemli bilgilerdi bunlar. Sağ olun, var olun.
Ben teşekkür ederim. İyi günler, iyi yayınlar dilerim.
Hoşça kalın.